Ben karımı beni sabahın yedisine uyandırıyor diye boşadım.
Esnafsın sen esnaf. Müşteri kaçta istiyorsa o saatte açacaksın.
Hayır, bu kadar acil ne anlamadım ki.
Ya bir şey soracağım. Şuradaki butikte çok güzel şeyler var. Kaçta açar o? Dükkanla uğraşmaktan aynaya bakmayı unuttum. Şu tipe bak. Sen saçı başı bir düzeltirsin. Bir de manikürcüyü pedikürcüyü çağır. Ayrıca esnaf arkadaşını ara da butiği açsın.
İstemeye mi gelecekler?
Bak nasıl güldüm, nasıl güldüm. Ay sabah sabah performansın çok düşük. Saçı nasıl bir şey yapsak sence? Böyle değişik bir şey olsun.
Fırsatımız olmamıştı. Komiserlerimiz sağ olsunlar. Birimin başına getirmekle
Aa, abimle Barca değil mi o? Açsana sesini. Hiç söylemiyorlar ya.
İki kahraman polisimiz dün yediden yetmişe bütün halkımızı mutlu etti. Kahraman polislerimize halkımız ve teşkilatımız adına takdir ve teşekkürlerimizi
Gömlek giymiş. Kesin şık bir yere gideceğiz.
Hangisi abim?
Ee, şu turuncu olan.
Siz de birimimizi gezip görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buyurun.
Abim de çok iyi ama öbürü yıkılıyor.
Değil mi?
Vallahi objektif yıkılıyor.
Aslanlarım benim be. Ben var ya, bunları hapisten kaçırdım. Bu devletin bana madalya vermesi lazım.
Efendim?
Ha ya ne saati konuştuk ne yeri. Bugün çok yoğun bir gün de.
Ya işler karıştı biraz burada.
Onu ayrıca konuşacağız kahraman komiser.
Ya sen de yani ha. Ha, işlerim bitmek üzere. Altı buçuk gibi zaten hava kararır. Sen barınağa geç, geliyorum.
Barınağı? E, tamam barınak güzel. Olur yani barınak. Görüşürüz. E, ablacığım bu iptal, bunu yok sayalım. Sen bana yünlü münlü kalın, polarlı, termal bir şeyler ver. Adam dış gece seviyor. Ne güzel olmuş burası.
Senin de saçların. Otursana. Şeklim.
Anında haberdar olabilirsiniz.